At trade'i Mehmet. Al şu garbını. Kafalar yandı ya anasını satayım. Dur şimdi asıl tamam geç şimdi şeye. C H D yanda. Potumu da alayım. Çitinler artı yedi. Şeyron taksan diyor. Lan Şeyron Şeyron var da mı takmıyoruz Mehmet? Şeyron sabahtan bu yana diyorum ki Şeyron var mı Mehmet? Varsa getir takalım Mehmet. Var mı Şeyron? Şeyron çok dex istiyor oğlum, takamayız ya. <laughs> Bir gel böyle bir P K deneyek gel Allah için bir gel. Çok. Abi dört bin yetmiş beş A P var çarda. Abi C H D dokuz da olursa oğlum. Bak C H D'nin verdiği atağa bakın chat. bir K atak veriyor, bir K. C H D dokuz olsa burası beş K olacak A P. Gördüm seni Mehmet. Aha. Kafayı yiyorum adam. <laughs> Lan Berke. Peki benim kuruyana iki vurmam chat. Gel şu Priest'e vur, Priest'e. Abi. Sen şakasın ya. Sen şakasın ya. Sen şakasın. <laughs> Abi bu nasıl bir kombin? Abi Priest'e vurdum damage. Sen ciddi misin ya? Abi şuna bak. <laughs> Kafayı yiyeceğim. <laughs> Gelen geçene iki atıyor çar. Sen şakasın ya. Vurduğum damage'e bak ya. Vurdum damage'e bak chat. Ya mesele bence A P değil. Şeyron'u da giyemiyoruz. Yani giyiyoruz da giyemiyoruz. Yani hiçbir şekilde R ve hiçbir şekilde sekmiyor. Bak gördünüz. Hiçbir şekilde sekmiyor yani. Lan Şeyron takamıyorum dedim. Dex.
Ha buradan da seri seri şey geliyor ya. Adam alırım öyle ölürüm chat. Adam alırım öyle ölürüm. Mehmet gel. Ha, ne alakası var ya? Allah Allah oğlum, her şeyi ciddiye almayın lan Toma. Kardeşim. Gel. Hayda. bin beş yüz bin beş yüz seri seri vuruyorsun.